Geçen yıl yeni bir kanun daha geçirerek bir hüküm daha koymuş olduk. Burada da şunu sağlıyoruz. Engellilerin ayrıştırılması, onların kendilerine ait ayrı bir dünya içerisinde hayatlarını sürdürmesi değil, toplumun bütünüyle kaynaşmasını sağlayabilmek adına her özel eğitim rehabilitasyon imkanından yararlanan vatandaşımızın aynı zamanda örgün eğitim içerisinde bulunması zorunluluğunu getirdik. Yani bir çocuk örneğin, işte diyelim otistik bir hastamızı düşünelim.
Hı hı.
Bir taraftan özel eğitim alırken bir taraftan da yine okulda tabii örgün eğitim içerisinde engeli olmayan arkadaşlarıyla, akranlarıyla birlikte normal eğitimde alabiliyor.
Normal örgün eğitimine devam edebiliyor.
Ve şu anda olabildiğince önlerini açmış durumdayız. Gerek ilköğretim, ortaöğretim döneminde eğitim imkanlarından yararlandırılması, gerekse üniversiteye geçişlerinde de önlerindeki tüm engellerin kaldırılması konusunda çok önemli altyapı çalışmalarını tamamladık. Şimdi en son hatırlarsanız bundan 2 ay kadar önce de engelli öğretmen alımı yaptık Milli Eğitim Bakanlığı olarak ve ilk defa zannediyorum Nimet Çubukçu döneminde yapılan bir alım olmuştu ve daha sonrasında da şu anda 600-700 civarında engelli öğretmenimiz var. Bu öğretmenlerimizin de kamuda istihdamını sağladık. Yani toplumun her alanında onlar da elbette engel olmayan bireyler gibi bütün üretkenlikleriyle, girişimci ruhuyla ortada bulunmalılar, toplum içerisinde bulunmalılar. Bunu da sağlamış olduk.
Evet, ve hatta bulunmaları için aslında bizlerin daha çok fedakarlık göstermesi gerekiyor her anlamda.
Evet, evet.
Biz tabii hep hani uygulama, pratikte yasalardan, uygulamalardan, uygulanması gereken konulardan söz ettik aslında ama hani bu fiziki hayata döndüğünde gene de güçlükler oluyor. Hani evet, kağıt üzerinde her şey çok ideal görünebilir ama işte bir rampa yoksa eğer tekerlekli bir sandalyeye mahkum bir vatandaşımız için onu siz istediğiniz kadar dahil etmeye çalışın.
Hı hı. Evet, tabii.
Gidemiyor ki yani, evinden çıkamıyor ki. Bu tür fiziki düzenlemeler için acaba hani yerel yönetimlerle bu noktada bir kontak var mı?
Çok önemli bir noktaya değindiniz. Evet. Şimdi Canan Hanım, hakikaten bizim iki temel sorunumuz var. Bunların biri deminden beri bahsettiğimiz zihinsel dönüşüm meselesi ki bahsettiğiniz konu da, yani ulaşılabilirlik dediğimiz konu da aslında bu zihinsel dönüşümle ilgili bir konu. Şimdi mevzuat üzerinde evet dediğiniz gibi her şeyi tamamlamış durumdayız aşağı yukarı. Yani hakikaten genel bir ülkeler portföyüne baktığınızda demin ifade ettiğim Birleşmiş Milletler Uluslararası Engelli Hakları Sözleşmesi'ne en uygun mevzuatı oluşturmuş durumdayız. Ve buna ilişkin son eksikliklerimizi de önümüzdeki günlerde yine meclise getireceğimiz, şu anda taslağını tamamladığımız bir kanun tasarısıyla da tamamlamış gidermiş olacağız. Ama asıl mesele tabii doğrudan gün içerisinde, hayatın içerisinde, sokakta, efendim kamu binalarından hizmet alma noktasında ya da kendi evine girip çıkışında bile asıl zorluğu yaşayan, birebir yaşayan engellilerimiz var. Burada da mesele şu aslında, yerel yönetimlerimizde hala o zihniyet dönüşümünü istediğimiz oranda yakalayamadık.
Örneğin hala asli görevi olmasına rağmen ruhsat verdiği binanın bir engelli için uygun olup olmadığını denetlemeden ruhsat veren birçok belediyemizi görüyoruz. Yani işte binanın girişinde örneğin sorun yok ama binaya giriyorsunuz, içeride 5 basamak var, sonra asansör geliyor. Bu binanın düz ayak olmasının hiçbir anlamı kalmadı bizim için.
Evet.
Bu 2005 yılındaki yine demin ifade ettiğim Özürler Kanunu'yla birlikte bir süre konmuştu. 2012 yılının Temmuz ayına kadar Türkiye'deki bütün yerel yönetimler ulaşılabilirliği sağlayıcı bütün altyapıyı hazırlamak zorunda idi. Ancak işte bu zihinsel dönüşümü yaşayamadıkları için ve kanunda da herhangi bir cezai müeyyide konmadığı için maalesef burada o beklediğimiz dönüşümü yakalayamadık. Bu nedenle 2012 yılı Temmuz ayında yeniden bu kanunla ilgili bir düzenleme yapıldı ve 2013 yılının Temmuz ayına kadar bir yıllık bir süre tanındı. O bir yılın sonunda Aile Bakanlığı'nın koordinatörlüğünde bir komisyon oluşturuldu. Çevre Bakanlığı'ndan, Ulaştırma Bakanlığı'ndan, birçok STK'lardan bunlarla birlikte bir komisyon oluşturuldu ve bu komisyon marifetiyle her ilde o ilin yerel yönetiminin yaptığı, ruhsat verdiği ya da doğrudan kendisinin yapması gereken çalışmalara ilişkin ulaşılabilirliğe dair eksiklikler neler? Bunları bir rapor olarak ortaya koyacaklar. Bu rapora ilişkin eksikliklerin giderilmesi için bir süre konacak. O sürenin sonunda da cezai bir takım müeyyideler kondu. Yani 500 bin Türk lirasına kadar ulaşan, varan bir takım cezalar söz konusu. Dolayısıyla biz 2013'ün yani bu yılın Temmuz ayından sonra bu anlamda çok önemli değişimler bekliyoruz. Nitekim hakikaten bütün yerel yönetimler de artık bizim genel merkeze, koordinasyon merkezimize sürekli geri dönüşler yapıyorlar. İşte bir iz takip bir yapacağım görme engelliler için, nereden yapacağım, hangi standartta olacak ya da işte rampanın efendim eğimi ne kadar olacak gibi bir sürü teknik detaylarla ilgili artık bizden bir takım geri dönüşler almak zorunda kalıyorlar.
Evet, bu önemli bir dönüş ama şimdi iz takip dediğiniz için aklıma geldi. Bazen yapıyoruz yapmasını ama hani bazen de yapmış olmak için yapıyoruz.
Evet.
Şimdi biz bile yani normal gören, yürüyebilen sapasağlam insanlar bile bazen şehir yaşamında gerçekten hani başımıza gelmedik kalmıyor. Yani buradan bir engelli nasıl geçecek diye feryat ettiğimiz zamanlar oluyor.
Evet.
Şimdi iz takip sistemi görme engelliler için o işte sarı zeminler, hani bilmeyen izleyicilerimiz için söyleyelim, işte belirli noktalar ya da çizgiler halinde yola geldiklerine ya da bir basamağa geldiklerinde onlar hani bastonlarıyla dokunarak hissediyorlar ama o yolun sonunda kocaman bir mantar.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Aynen öyle.
Gördüğüm yerlerde oldu yani.
Maalesef oluyor. Ya da işte bir işte elektrik kurumunun bir kutusu tam üstüne koyuyor maalesef.
Hani o hat, o tam sarının üstünde o mantarı görünce yani şaşkınlık verici durumlar oluyor bazen.
İşte bu bahsettiğimiz konu, sıkıntı hakikaten bu. Bu bahsettiğim komisyonla birlikte bunlar daha kolay aşılabilecek.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü komisyon sürekli çalışacak, her ilde çalışacak ve o ildeki bütün engellilere dönük yapılan tüm çalışmaların hem eksikliklerini hem yanlışlıklarını gidermek ve bununla ilgili ilgili kuruma bir rapor verip uyarmakla sorumlu olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yine dediğiniz gibi sadece mesele yerel yönetimle de bitmiyor. Yani örneğin benim çalıştığım ve yaşadığım bazı sağlık kurumlarında bile, ki düşünün artık bunun daha ötesi yok.
Hı hı.
Sağlık kurumlarında, binalarında bile engellilerin ulaşamadığı, işte basamakla karşılaştığı ya da asansöre biniyor ama asansörün işte butonları çok yüksekte, bir engelliye uygun dönüşümü sağlanmamış.
Hı hı. Hı hı.
Engelli yine bir başkasından yardım alarak ancak o hizmetten yararlanmak zorunda kalıyor. Oysa ulaşılabilirlikle ilgili bizim temel amacımız şu: engelli hiçbir kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan her hizmete ulaşabilmeli.
İhtiyaç duymadan. Hı hı.
Olayın özünde yatan mesele bu. Dolayısıyla giderek önümüzdeki yıllar, yani şu 2013 yılının Temmuz'undan itibaren belki 1-2 yıllık süre içerisinde herhalde en çok konuşacağımız konu ve duyarlılık geliştireceğimiz alan da erişilebilirlik alanı olacak.
Hı hı.
Türkiye'de önemli bir sektör de oluşuyor bu arada. Yani İS takip çizelgelerinden başladık. Bu anlamda işte engellilerin adaptasyonuna ya da onlara dönük adaptasyonu sağlayacak çalışmalara ilişkin çok ciddi yeni standartlar geliştirildi.
Hı hı.
TSE tarafından geliştirildi bunlar. Artık mimarlarımızın, mühendislerimizin ve yerel yönetimlerde, imar bürolarında çalışan arkadaşlarımızın da hepsinin bilmesi gereken yeni bir mevzuat ve yeni bir standart kalıbı da, paketi de oluştu.
Hı hı.
Umarım bu süreç onların da bu anlamda duyarlılığını artıracaktır.
Bu mevzuatta engellilerle bir hani görüş alışverişi yapıldı mı?
Öyle ümit ediyorum.
Hani bir sürü dernekten, federasyondan bahsettiniz.
Şöyle, tabii ki zaten evet, şöyle gidiyor aslında. Bir taraftan her siyasi parti kendi bünyesinde aslında bir özürlüler, engelliler alanında bir birim oluşturmuş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Biz AK Parti'de biraz daha ötesine gittik. Sayın Başbakanımızın ortaya koyduğu genel yaklaşımla.
Bu Engelliler Koordinasyon Merkezi AK Parti'nin bünyesindeki bir merkez değil mi?
Evet, bünyesinde, genel merkezimiz bünyesinde bir birim.
Hı hı.
Ancak özelliği şu, biz sadece genel merkezde yapılanmış bir koordinasyon birimi değiliz. 81 ildeki tüm teşkilatlarımızda da aynı zamanda bir Engelliler Koordinasyon Merkezi temsilcisi var.
Hı hı.
Dolayısıyla bir taraftan gibi aynen öyle tabii 81 ilde var.
Hani partilerin kadın kolları, gençlik kolları gibi bir birim oluşmuş aslında sanki.
Hatta ilçelerimizin tamamında birer temsilcimiz de var. Dolayısıyla biz bir taraftan hem yerel özellikleri, yerel veriyi alabiliyoruz. Yani o ilde yaşanan engellilikle ilgili sorunlar neler, talepler neler, bunları alabiliyoruz. Bir taraftan da yine yereldeki bu birimler vasıtasıyla ilgili STK'larla çok yakın bir diyalog içerisinde birlikte kamu hizmetinin aksadığı alanları da tespit edip bunlarla ilgili bir sivil dinamik oluşturabiliyoruz. Bu çok önemli bir dinamizm aslında. Yine aşağı yukarı her engel grubuyla ilgili genel merkezde örneğin işte Mart ayı Down sendromlar ayıdır. 21 Mart ve biz mutlaka Mart ayı içerisinde Down sendromlarla ilgili tüm derneklerimizle, ilgili kuruluşlarımızla birlikte oturur, bir çalıştay yapar. Bu alanla ilgili yapılan çalışmalar, yapılması gerekenlerle ilgili bir değerlendirme raporu çıkarırız. Ve bunu da ilgili bütün kamu kuruluşlarına, bakanlıklara iletiriz. Dolayısıyla bir anlamda sivil toplumun da talebini ve önerisini, öngörüsünü, ufkunu taşıma anlamında da bir köprü vazifesi görmüş oluyor. Ama bunun ötesinde bütün kanun çalışmalarında, mevzuat çalışmalarında Aile Bakanlığımızın çok önemli bir geçişken sistemi var. Öyle diyelim, bir network'u var ve buradan da yapılan her kanun çalışmasına ilişkin mutlaka ilgili sivil toplum kuruluşlarıyla görüşülür. Biz mecliste komisyon aşamasına gelen tüm kanun tasarılarını görüşürken de mutlaka o alanla ilgili konfederasyonlar gelir ve kanunla ilgili madde madde görüşlerini sunarlar. Ancak burada bir ileri adım atmamız gerekiyor. Bence sadece görüş sunmaları değil, inisiyatif almalarını sağlamamız gerekiyor onların ve örneğin işte demin ifade ettiğim gibi mesela engellilere dönük yapması gereken sorumluluğu yerine getirmeyen bir kurum, kuruluş ya da işte bir herhangi bir çalışma yapıldı, yanlış bir çalışma yapıldı, ayrımcılığa götüren bir çalışma yapıldı. Burada doğrudan inisiyatif alan, doğrudan müdahil olabilen, belki doğrudan bir cezai yaptırımı da getirebilen engellilerin de içerisinde bulunduğu oluşumların sağlanması gerekiyor. Mesela ombudsmanlık kurumuna bizim önerdiğimiz bir öneriydi bu. Mutlaka ombudsmanlık içerisinde engelli haklarına ilişkin bir birim olmalı ve doğrudan buraya engellilerimizin eşit ve her bu ülkede yaşayan her birey gibi topluma eşit katılımını, adil katılımını sağlayacak çalışmalardan onları geri bırakan uygulamalara ilişkin bir takım itiraz etme haklarını bulabilecekleri bir makam olmalı şeklinde.
İtiraz etmelerini, evet.
Şu anda yapılanma içerisinde bunu da öngörülerini aldılar, hedeflerine koydular ve bunu yapacaklar. Yine İnsan Hakları Kurumu kuruldu biliyorsunuz geçtiğimiz yıl ve yine bu kurum bünyesinde de engelli haklarının yerine getirilmesine ilişkin sıkıntıların, problemlerin giderilmesi ve başvuru merci olarak da ortaya konması açısından bir yapılanmaya gidiliyor. Yani daha etkin, cezai müeyyidesi olabilen, bir anlamda kamunun da doğrudan yaptırım gücünü arkasına alabilen bir etkinliğe doğru da giderek bunu götürmek istiyoruz.
Evet. Önemli çalışmalar. Umarız her şey yolunda gider bu anlamda. Son söz varsa ekleyeceğiniz, yoksa veda edeceğiz.
Ben şunu ifade etmek istiyorum. Hakikaten ülkemizde hani zaman biraz göreceli bir şeydir. İşte bazen çok ağır bir hastalık geçiren bir hasta için zamanın her anı çok uzundur. Ama çok böyle mutlu olduğumuz bir hadiseyi yaşarken de zaman çok çabuk geçer. Şimdi engellilerle ilgili Türkiye'de son 8-9 yıllık süreç çok hızlı geçti. Demin ifade ettiğim gibi mevzuat anlamında çok önemli altyapı sağlandı. Ama asıl dönüşümün bu zihniyet dönüşümü olduğunu mutlaka vurgulamamız gerekiyor. Ben buradan hem kamu kurumları itibariyle bütün kamu kurumu yöneticilerinin hem de özel sektör itibariyle de özel girişimler itibariyle de bütün özel sektör temsilcilerinin bu zihniyet dönüşümünün yaşanmasında çok daha aktif bir rol almalarını özellikle ortaya koymak istiyorum, ifade etmek istiyorum ve TRT Türk'ü bu anlamda da takdirle yad etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Umarım bu tür programlarla da toplumsal duyarlılığın daha da artacağını görebileceğiz.
Evet, biz de öyle olmasını umut ediyoruz. En azından bu hafta boyunca vatandaşların biraz daha empati kurabilmelerine vesile olmak da önemli. Park yerlerinde bile engelli park araçları için ayrılmış yerlere park etmemek önemli bir aşama diye düşünüyorum.
Yani
Bir en azından saygı göstergesidir. Hani her şeyden önce çoktan evet alışılmış olması gereken durumlar ya da işte o çizgilerin üzerine park etmemek.
çoktan aşmış olmamız gerekiyordu ama bunları evet.
Yani engelliler için hayatı kolaylaştırmak biraz da bizim vazifemiz aslında.
Evet, evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.